Allah bizi nelerden müteşekkil yaratmış ona bakalım beraberce. Bizi bir fizik bedenle yaratmış. Bizi bir nefse dizayn etmiş. Allah Teala secde dokuzda biz ona ruhumuzdan üfürdük. Üçüncü vücudumuz. Yaratan Allah üç vücutla bizi yarattığını beyan ediyor. Bu nefste on dokuz tane hastalık var sevgili kardeşlerim. İnsanların baş düşmanı şeytan da bu on dokuz hastalığa yüzde yüz tesir ediyor. Ama ruhunuzda on dokuz tane haslet var. Dikkat edin, ruh tekamülün en üst noktasındadır. Ruhun negatif bir yapıda olması imkansız. Ama nefs de en alt yapıda. Nefsinizin manevi kalbindeki bu on dokuz hastalığı temizlemeniz lazım. on dokuz fazileti kalbinize yerleştirmeniz lazım.